Bir tek mamulün bir tebiye var. O da 5 tanedir. Ondan sonra i'rab geliyor Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ve emmel meczumu. Mamuli meczume gelince. Mamuli meczum zaten isim olmaz.
Evet. Genelde fiili muzari demiştik.
O fiildir. O nedir? Fefilun muzari. Onun da fiili muzaridir.
Evet.
Dehale dahil oldu. Hu ona ihtel cevazimi. Cazimat harflerinden birisi dahil oldu da onun için meczum oldu.
Evet.
El mezkuru sabiken. Geçenlerde geçmişti.
Evet.
Avamilde de geçti. Bunda da geçti.
Bunda da geçti.
Kaç taneydiler? 15 tane.
15 tane.
4 tanesi bir tane fiili cezmediyordu.
Yani cezmeder.
O 11 tanesi de tamam.
İki fiili muzari cezmeder.
Onlar demek istiyor, tamam mı?
Evet.
Fe inkânet eğer olursa el mucazatü cezmedenler tektezî o zaman gerekiyor, iktiza ediyor. Ne?
Evet. Sen devam edelim.
Şarten ve cezaen. Eğer o zaman şart ve ceza oluyor yani.
Ha, şart ve ceza gerek.
İki tane fiili mudari cezmettiği zaman onların birisi birinci bölümüne şart diyorlar, ikinci bölümüne ceza diyorlar.
Ceza.
Şimdi faiz tefsiliyeden başlayayım. Fe inkâne eğer mudari ayni ikisi de mudari olursa kim?
İki fiili muzari oldu.
Şart ile ceza.
Hı.
Yani diyor bir. Şöyle diyor.
Yansurkum.
İn tedrib. İn tedrib. Tedrib fiil muzari değil mi?
Evet.
Sen döversen
Eldribu ben de döverim.
edribu yok.
Eldrib.
Edrib.
Evet.
Ben de döverim. İkisi de mudari olursa diyor. Anladın mı?
Evet.
İkisi de mudari olursa. Ev yahut el evvelu mudari'an
Bir fiil muzari olursa.
evvelki muzari olursa bir gayri fa'in fasız.
Hmm.
Fa olmayacak orada. İkincisi de cümle-i ismi olabilir, mazi olabilir. Böyle bir durum olursa nerede? Fil mudari, mudaride vacibun o zaman vaciptir.
Evet. Cezim olması vaciptir.
Cezim olması vaciptir.
Evet.
İnşallah yanımdaysa.
Ne dedi? Birincisi mazi.
Birincisi muzari olursa
Birincisi muzari, ikincisi ha. İntedrib zarabtüke.
evet.
Bak ikincisini söylüyor şimdi ha. İntedrib zarabtüke zareb.
Fasız olursa birinci fiili muzari vaciptir.
Bak intedrib dedi ya şart koştu.
Evet.
Burada zereb. Bak çizim var.
Evet. F yok.
Feta yok.
Evet. F olmasa da bir gayri fain dedi ya.
Bunda fe olmayacak. Heh, bir gayri fail dedi. Şimdi gelelim, geçelim buraya.
Evet. Vacibun.
Vacibun. Ve inkânele velü maziyen.
Birincisi mazi olursa, ikincisine muzari olursa,
Birinci mazi olursa ve thâni muzariyan. Ha. Yani o zaman birincisi mazi, ikincisi muzari olursa.
evet.
İn zarebteni ezribke.
Darabtuni.
Bak. İn zarebteni.
Hı hı.
Bu fiili mazi ya. Zarebteni ezribke. Ben de seni döverim. Ezribke. Anladın?
Anladım.
Sırayla böyle anlatıyorum onları bak şimdi. Maziyen ve thani muzari cazel cezmu, cezim böyle caizdir ezribke.
Evet.
Cazel cezmu ve ref'u. Ha böyle de olabilir bak diyor. O zaman diyor in tedrib fe'edribu. Fe'edribu. Anladın mı burayı?
Evet.
Fe'edribu. Yani bak.
İkincisine fa gelirse o zaman refte olabilir diyor yani.
Yani bak bunlar şimdi böyle de olur böyle de olur diyor.
Böyle de olur.
Anlaştık.
Ama burada F gelirse böyle olur herhalde.
Tabii fe gelirse.
Evet.
Caiz dedi ya.
Evet.
Yani bu da olması caiz.
Evet.
Evet.
Anladım.
Bu gelse olmaz.
Anladım.
Ha. Ve inkânel cezâ'u mâdiyen.
Ceza mazi olursa
Ceza mazi olursa mutasarrifen.
mütasarrıf.
Mutasarrif yani çekilen.
Yani çekilen
Bimanel mudari.
muzari manasında
Ulan mazi muzari manasında olur mu?
olur. Ama nerede olur?
Nasıl? Bunu gösterecek şimdi.
Şimdi göstersin bize.
Evet göstersin bize bak. Diyor ki eğer mazi olursa
Ama muzari manasında olursa.
manasında olursa Allah Allah. Şimdi bak öyle, bu, şimdi biraz sonra bir şey anlatacağım ben. Sen bundan şunu anlayacaksın. Mazi geçmiş ederler.
Evet.
Muzari de geleceğe ederler.
Evet.
Ama öyle yer var ki bir muzari geçmişi anlatır. Öyle bir yer var ki geçmiş geleceği anlatır.
Evet. Geçmiş geleceği anlatıyor.
Onu anlayacaksın şimdi. Bak şimdi. Bak ne diyor?
Evet. Ve inkânel cezâ'u. Ceza. Madiyen mazi olursa, mutasarrifen çekilen. Bimanel muzari. Muzari manasında. Ev yahut muzariyen muzari olursa menfiyen.
Menfi.
Mazi değil de bu sefer menfi muzari olursa bilem, lem ile.
Evet. Evet. Lem ile.
Ev yahut lemma ile. Felâ yecuzu duhulul fâi fîhî. Oraya fa gelemez oraya.
Hmm.
Buna yasak fa gelmesi.
Evet.
Ne zaman? Eğer ceza mazi olursa muzari manasında.
Mazi olursa muzari manasında, menfi olursa, lemma ile menfi olursa giremez.
Veyahut da muzari olursa lem ve lemma ile menfi olursa oraya fa giremez. Bakacağız.
İn tadrebte, in darabte.
Bak. İn darabte mazi dedi ya.
Evet. Evet.
Doğru mu?
Evet doğru.
Sen döversen darabtu ben de döverim.
Ben de böyle.
Bak. Fa yok burada.
Evet.
İn darabte.
Ama
Burada ne oldu? Muzari manasında. Muzari manasında ha.
evet.
İn darabte.
Çünkü döverim.
Şimdi dövdüm demiyor.
Döverim. Dövdüm demiyor. Evet.
Döverim. Ne zaman döversin?
Döverim.
Gelecekte.
Evet.
İn darabte. Sen döversen darabtu.
Ben de evet.
Ben de seni döverim. Şimdi bu mazi olmasına rağmen geleceği anlatıyor mu?
Anlatıyor.
Güzel, bunu anladık.
Evet.
Bu şart, bu ceza.
Evet.
Tamam. Evlem edrib. Bak şimdi. Ev yahut lem edrib.
Fiil-i muzari olacak, menfi olacak.
Dövmedim. Dövmedim.
Evet.
Lem edrib. Ben dövmedim.
Ama dövmedim geçmişte. <laughs> Evet.
Ama edrib fiili muzari.
Gelecek veyahut da hal bildirir.
Anladın mı burayı da?
Evet.
İnceliği anladın burada.
Anladım.
Ve inkânel cezâ'u. Ceza olursa cümleten ismiyeten. Cümle-i ismiye olursa.
Evet.
Mesela nasıl? Şöyle onu da anlatayım. Yani iyi anlayasın diye ha.
Evet.
Cümle-i ismiye. Cümle ismiye tamam. İn tezrib fe ente mezrubun.
Hmm. İsmi mef'ul.
Bak. Fe ente mezrubun. İn tezrib. Anladın mı Murat Hoca?
Evet.
Bak.
İsmi mef'ul geldi.
İn tezrib sen beni döversen
Fente senden medrubun dövülürsün.
bu cümle-i ismiyedir komple.
Evet.
Tamam. Bunu da anladık. Ya da böyle olursa diyor. Bak. Cümleden ismiyedir.
Cümleten ismi.
Ev madiyeten gayri mütesarrifin. Ya çekilmeyen mazi olur.
Mazi olacak ama çekilmeyen mazi olacak.
Arkada misalini onu verecek. Tamam mı?
Evet. Evet.
Aşağıda verecek şimdi.
Eviyat bir mana. Onun manası olacak.
Ev yahut bir manahu yahut gayri mutasarrif bir fiilin manasında.
Evet.
Felâ budde mutlaka gerekir hine izin. Bu hine izin demektir. O takdirde.
Hmm.
Min kat bir kat lazım. Zahireten. Açıktan bir kat lazım oraya.
Hmm.
Ev yahut mukadderede ya da gizli. Gizli bir ver. Eğer öyle olursa.
Hmm.
Yani mazi ama gayri mutasarrif olursa.
Gayri mutasarrif.
Ev muzaren Muzariyen ya da muzari olursa mukterinen bisin, sevfe, len ve ma.
Ma.
Bunlardan biriyle yahut bunlardan birine yakın bir muzari olursa.
Olursa.
Tamam mı?
Evet.
O zaman demek ki ne olur? Bir kat lazım olur.
Kat lazımdır.
Onu anladık. Arkada misalde gösterecek bize. Ve fiiliyeten buna atiftir bu.
Evet.
Cümleden ismiyeten ev yahut fiiliyeten, inşaiyeten ya da inşai bir fiil olur.
Ve fiiliyeten. Evet. İnşa olur.
İnşai fiil biliyorsun.
Evet.
Unsur, lem ensur, lemma ensur. Bunlar hepsi inşai fiillerdir.
Evet.
Yani yapmak emir, emir nehi diyor. Kel emri diyor. Bak kel emriyeti. Emir gibi.
Emir gibi.
Emir.
Emre hazır.
Tadrib.
Ne?
Tadrib. Döv. Emirdir bu.
Evet.
Ve nehiyeti. La tedrib. Dövme.
Dövme.
Bunları gösterecek aşağıda.
Vel istifhamı.
Vel istifami. Soru.
Evet.
Mesela hel tedrib. Döver misin? İstifamda.
Evet.
Ve duau.
Dua olursa.
Feyerhamukallah. Allah sana rahmet etsin. Dua. Tamam mı?
Evet.
Yecibu duhulul fai fihi. Böyle olursa bunlara fa dahil olmak zorundadır diyor.
Evet.
Ne bu? İn darebte. Eğer sen döversen fe ente medrubun.
Evet.
O zaman sen de dövülmüş sayılırsın.
Cümle ismiye.
Cümle ismiye misal. Tamam. Ve ne bu kavlu teala. Ve men yefal zâlike. Kim böyle yaparsa feleyse minallahi fi şeyin. Allah yanında hiçbir şey onlar için olmaz. Feleyse minallahi fi şeyin la en tettekû minhum tukah var ya.
Fa. Evet.
Burada feleyse gayri müteserrif bir fiildir.
Evet.
O da misal veriyorum.
Gayrimütezarrif. Evet.
Tamam. Bak fe dahil oldu mu?
Oldu.
Dahil oldu.
Mecbur olacak dedi.
Fe in kerihtumuhunne fe asa en tekrehu şey'en ve yec'alallahu fî hayrin ketîrâ. Şimdi fe in kerihtumuhunne, eğer siz
Zor görürseniz
kerih görürseniz fe asa umulur ki en tekrehu şey'en, o sizin kerih gördüğünüz şey sizin hakkında hayırlı olabilir.
fasa umulur ki.
Ve yec'alallahu fî hayrin ketîrâ.
Evet.
Tamam. Bu ne oldu bu? Fe in kerihtumuhunne bir şart.
Evet şart.
Şart. Tamam.
Cezaya da F geldi.
Fekeldi. Tamam.
Evet.
Güzel. Ve inkâne kamisuhu kudde min kubulin fesedekat.
F sadakat gene faydası.
Ve inkâne kamisuhu, eğer kudde min kubulin, onları okuduk tefsirde.
Evet.
Eğer önden yırtılmışsa Yusuf'un gömleği fesedekat, o zaman o kadın doğrudur.
<clears throat> Sa gömleği F sadakat. O zaman evet.
Tamam mı?
Evet.
Burada ne olmuş oldu cezaya? F dahil olmuş oldu.
Fay tafsiliye geldi.
Ve in teaserdum feseturzahu lehu uhra. Ve in teaserdum, eğer zorlanırsanız feseturzahu lehu uhra, o zaman çocuğu başka bir anne emzirsin. Yani kadını bıraktın, boşadın ama kadın da eğer zorlanırsa, yoksa sütü ya da bilmem ne olursa başka birisi emzirsin. Feseturdu. Burası seturzehu idi.
S ile geldi.
Seturzehu Idi. Sin ile geldi ama başına da fe ne yaptı? Kondu.
F geldi. Ama bunlar gelirse kat şeyi gelmesi lazım demişti ya.
Tamam. Evet. Bak şimdi. Ve men yebtegi gayril İslami dinen. Ve men yine şart. Şart mı?
Evet.
Din olarak İslam'ın dışında birisi bir şey ararsa
Evet.
felen yukbele. Burada da len dedi ya.
Evet. Len geldi.
Len dedi onu şu. Len yukbele minhu, ondan o kabul edilmez.
Kabul edilmez.
Ve nahu. İn zarabeke Zeydün İn zarabeke Zeydün fe adribuhu. Bak cezasına fa dahil oldu. Diyor ki İn zarabeke Zeydün.
Evet.
Bu mazi olan bir şart.
Evet.
Heh. O zaman şart mazi, ceza muzari.
Muzari.
Fa dahil oldu.
Evet.
Eğer sen döversen fe adribuhu. Ben de döverim ha.
Evet.
Ev yahut felâ tedribuhu. İn zarebeke Zeydün felâ tedribuhu. Anladın değil mi burayı da?
Evet. Anladım.
Nehi. Hani dedi ya burada.
Evet. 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 Nehi arkada. Nehi olacak dedi burada.
El emri ben. Aha nehi burada bak. Aha.
Ha, nehi tamam.
Evet. Tamam mı?
Evet.
Ev yahut fehel tedribuhu. İn zarebeke Zeydün fehel tedribuhu.
Soru olacak demişti. Soru olacak demişti.
Soru olacaktı. İstifham olacaktı.
İstifham.
Evet.
Ve in tükrimni ya da dua ya da dua olacak demişti.
Ve in tükrimni feyerhamukallah. Ve in tükrimni, eğer sen bana ikram edersen feyerhamukallah.
Ferhamukallah.
Allah sana merhamet etsin.
Merhamet etsin.
Ne oldu burada? Dua var.
Dua var.
Fa dahil oldu cezaya.
Dahil oldu.
Ve inkâne mudariyen, eğer muzari olursa
Bir gayriha bunların dışında.
bi gayriha, bunların bu saydıklarımızın dışında ne oldu halde? Musbeten. Musbet muzari. Yani ma la yok başında.
Yok başında.
Ev yahut menfiyen bila yahut da la ile menfi olursa
Menfi olursa.
feyecuzul fa'u ma'ar raf'i, o zaman feyecuzul fa'u fa da olur orada, refi da olur. Ötürü olacak yani.
Evet.
Ve hasfuhu,
Bunun hasfedilmesi.
o ötürüsü de hasf olur. Ötürüsü de hasfedilebilir me'al cezmi.
Evet.
Cezmle beraber.
Cezim.
Öyle de olur, böyle de olur. Bakalım şimdi nasıl. Ne o?
İntadrib.
İn tadrib edrib.
Evet.
Bak ne oldu?
Normalde edribu idi o normalde.
Ha, ikisi de fiil muzari bak.
Evet.
Dedi ya burada. İmkana ve imkanı muzariyan. Tamam.
Evet.
Bir gayri hali musbeten. Bu musbet muzariye misal verdi.
Evet.
Fasiz.
Evet.
Ev menfiyen bila. Yahut da la ile.
İntadrib fe adribu.
İn tadrib fe edribu. Ref oldu mu?
Ha. Evet.
Dedi ya burada. Bel cezmu ma'ar raf'i dedi.
Evet. Ma'arraf.
Bak.
Böyle de olur diyor, böyle de olur diyor. Böyle de olur, böyle de olur.
Evet. Evet.
Evla edrib.
F gelirse şeyli oluyor. Ref oluyor.
Tabii o cezim olamıyor daha.
Evet. Evet.
Fe gelince dinlemiyor. Evla edrib. Bu da gel emriyeti ve nehiyeti.
Evet. Menfi ve nehiyetü.
Nehiyeti. La edrib.
Evet.
Ama cezimli.
Cezimli.
Ev yahut fe gelirse fela edribu.
Evet.
Tamam.
Evet.
Bu kadar bunları anlattı bize. Anlamadığımız bir şey kalmadı ya ben Allah'ın izniyle.
Yok.
Şimdi bitiriyor. Ha, geldik buraya. Yok tamam burada kalıyoruz.
Bitti.
Tebliğde kalıyor.